Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oyununu oynayacağız. Ee, bugün de farklı bir oyun oynayacağım. Birinci perde. Başlayalım. Telefon çalıyor.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığında altın standarttan Crown Christopher. Bir yeni müşteri mesajım var.
You have one new client message.
Etrafa bakın şanslı.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Merhaba küçük prensim, bir bakıcı ayarlamak istiyorum.
It's for three nights.
Üç gece sadece karnını doyurmam ve çocuğa yatağa gerekiyor.
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge.
Biberonu buzdolabında.
The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Adres Öklit Kuleleri Daire on, anahtar saksının altında. Tamam.
Take care. Thanks.
Kendine iyi bak, teşekkürler. Hmm, bakıcıyız demek ki bugün. Şöyle bir bakalım. sekiz numara kilitli. Aha, saksı buradaymış. Saksıyı alalım. Anahtar. on numara. Evet. Yani bebek burada. Şimdi burası herhalde ilk şey gösterdi. Başlangıcı. Birinci gece. Bakıcı. Yatma zamanı. Çocuk, ben böyle mi düşünüyorsun? Hmm. Bebek biraz sanki şey var yapmış. Birinci gece. Bebeği besle. Buzdolabından biberonu al. Alalım. Biberon. Tamam. Al biberonu bakalım. Bebeğe verir. Tamam. Oğlum altına mı ettin ya? Biberonu işte hemen ne ara altına sıçtın ya. Tamam. Ne diyor? Masaya götürdüm. Yeni bez al. Şurada. Altın. Oğlum oraya nasıl gittin sen ya? Buradaydın da. Öf. Oğlum gözlere bak lan. <laughs> Ne kadar büyük. Koy bak, bir daha gitme buradan ha. Şu donunu alalım onun. Televizyonda bir şey yok lan. Ne oldu o ne? Aa, bir şey var. Sarılı bebek tarafından hapseden bir Rus serbest bırakıldı. Ha, o sır şeyini aldı. Tamam, değiştik. Bebeği uyut. Yatağa götür. Bebeği uyut. Nasıl uyutacağız? Ha, yatağa götür demiş. Tamam.
Otur bakalım. Masal kitabını bul ve otur. Prens ve Kedi herhalde okuyacağız. Evet, burası sinema moduna geçti. Prens ve Kedi. Hadi. Heh. Sen sus. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağını atlayana kadar gizli bir bahçe buldum dedi kedi. Büyük bir zevkle heyecanla içeri koştular. Geceleyin keşifler, kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakılı boyun, yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. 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 Bu ne biçim hikaye ya? Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük bir hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Oğlum bu nasıl bir hikaye lan? Bu kadar az olamaz vardı. Sonu kötü bitiyor. Tam bebek için şey. Ne diyor? Çık ve kapıyı kapat. Şu ne? Şah. Ha. Ses yapınca bir şey olmadı. Kapatalım. Ebeveynleri bekle, kanepede T V izle diyor. Ay nereye gidiyorum ben? Tamam da televizyon çalışmıyor ki. Beyaz ekran mı sarı ekran mı ne var burada? Kanal değiştir. Kanal değiştirip diyorsun şey oldu. Neyse oturalım. Tost makinesi var lan sanki. Tostiye dört bin. Çocuk ağlıyor. Ya, hmm. Bir uyutmadı beni ya. Sakinleştir diyor bebeği. Nerede bebek? Bebeği uyut tekrar. Bebeği yatağa götür. Aldım. Sen oradan ne ara geldin buraya mı ya? Geç buraya. Beşiğe doğru peluşu koy. Peluş. Nerede ki? Dur, ağlama mı? Peluş bebek heh. Bu herhalde. Ha, peluş dedi. Bir kuraklatma menüsünü söylemiş. Plastik ördek. Ördeği ne yapayım? Al ördekle oyna. Ne koyacağım oğlum?
Ha şurada. Peluş koyun diyor. Al. Bu da değil. Peluş tavşan. Peluş kedi. Ay. Ha. He tamam. Çık ve kapıyı kapat. Tamam defol git. Yeter ya. Rahatla kanepede T V izle. Tamam. Yine tost reklamı ya. Bu tost reklamı niye çıkmış karşıma ki? Tost makinesi. Hadi uyu. Heh, hele şükür ya. Evet, birinci gece çok acayip geçti ya. Birinci gece çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demişti. Biz herhalde sinirleniyoruz biraz. Buzdolabından biberonu al. Ne oldu lan? Kapı kapandı, biberon gitti. Biberonu bul. Nerede ki? Heh, buradaymış. Aldım. Bebeğe ver. Verdik. Ya yine mi altına sıçtın ya? Alt değiştirme masasına götürelim. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Ya buralara neyse şöyle yapalım o zaman. Bez al diyormuş zaten. Niye kalkmıyor? Bu baktım ha. Lan oğlum donda göz gözü. Donu gidiyor. La. Lan gel buraya da ya. Hop. La oğlum mutfak kat. Nerede bu? Orada mı? Nerede bu lan? Heh buradaymış. Oğlum çocuğun odasına niye girdin? Şuraya gitmiş. Şu odaya girdi. Heh yakaladım. Ha, heh, orada kaldın işte. Çocuğun antika şeyleri var ya. Altını değiştirelim. Buna. Tamam. Aldık bebeği. Yatağa götürelim. Ne oluyor oğlum? Bebek oraya nasıl geldi bir anda? Bak bana, ben iyi davran ha. Öyle yaramazlık yapma. Koy şuraya.
Masal kitabını bul ve otur. Prens ve Tavşan bugün sana okuyacağım. Evet, bakalım hikaye nasılmış. İnşallah o bir iki gibi saçma değildir. Tavşan ziyareti geldiğinde prens oyun zamanı dedi ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalkmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve durdurma diye bağırdı. Ka- Ne oluyor oğlum? Niye attın kitabı ki şimdi? Niye at? Beşiğe doğru peluşu koy. Ek hikaye. Tavşan. Koyun muydu tavşan değil mi? Hop. Okumaya devam et. E bunu uyurken yapardın. Allah Allah. Karanlık koridor bak. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız bir uçuş hop hop hop. Sarayın içine döne döne bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prens onu yakalamayamadı. Yüreğiyle öfkeyle dolu doldu. Tavşan kapıdan içeri çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yine arkadaşlar ihtiyacım var daha çok şimdi başka. Ben geçeceğim sana merak etme sen dedi ve sevgi dolu şefkatli annesi. Hı, ne kadar saçma hikayeler ya. Hepsi kötü bitiyor. Çık kapıyı kapat diyor. Çıktım. Kanepede T V izleyelim. Bir de gülecek işareti koymuş rahatlı. Kapıdaki kim? Kim o? Posta. <laughs> Aklıma geldi. Hemen açtım. Kutuyu yemek masasına koy. Bu ne ki? Aa, tost şeyi, makinesi. Yemek masası ha, burasıydı. O ne lan? Lan oğlum. Lan. Dur şurada. Sonunda televizyon. Oğlum bunu düşürdü ha, bir şey var bu işte ama. Kapat kapıyı. Ne biliyorsa etsin ya. Hiç uğraşamam. Bu ne lan? Bu adamın <laughs> kafası niye öyle şey olmuş? Yuvarlak. Kra- kravatı var. Yukarısı dünyanın çekirdeği olur ya, onu benziyor. İkinci gece de bitti. Bakalım üçüncü gecede ne olacak? Geceler tatlı rüyalar diyor bakıcı. Çocuk sana rüyalarını göstereceğim. Allah Allah. Niye öyle dedi şimdi? Kanepede T V izle. Tamam. Ne oluyor oğlum? Yukarı çık bebeği sakinleş. Ne yaptı oğlum? Ben takıldım. Bak takıldım ya. Heh. Şimşek çarptı sana. Nerede bebek?
Tamam. Çık ve kapıyı kapat. Peynirli bir tosta ne dersin diyor. Yapalım. Tost makinesini almıştık zaten. Şuraya koy. Bakalım buzdolabında ne var? Peynirli tost dedi ama burada bayağı şey var. Neyse biraz salalım. Az peynir tost dedi. Neyse onları almayalım. Peynir. Koysana. Heh. Koy. Tamam. Ay oğlum. Ne oldu? Bir anda patladı. Yazılar ne? Feed me. Beni besle diyor. Oğlum niye bu? Allah Allah. Dur bakayım. Aç şurayı. Aa, buzdolabındaki şey niye orada? Biberonu ver. Çıkalım şuradan. Ay lan. La oğlum çocuk kapattı kapıyı. Bura nere oğlum? Nereye gidiyoruz biz ya? Burada bir bok yok. Aa biberonu da. Ulaşılmaz bir durumda. Bu ne lan? Tavuk ne işi var oğlum burada? Ee, ben dönüp dolaşıyorum. Bebeği bes, be, bebeği besle seni canavar. Ben canavar mı? <laughs> Oğlum nasıl konuşuyor? Al bakayım şunu. Şimdi buradan nasıl çıkacağım ben? Her yer birbirine benziyor. Allah Allah. Aynı yere dolaşıyorum sanki ya. Allah Allah. Bu yok mu burada? Heh. Pizza kutusu da buradaymış. Heh, bulduk hele şükür. Oğlum buzdolabına ne ara duşa kapıyı açıldım ya. Oha. Şuradaydık biz. Al. Al ve sus. Altın değişti. Yine mi sıçtın ya? Öf. Bu sefer şu gözleri niye böyle oldu bunun? Bak ben gelince bir şey yapma. Aa, aa, oğlum. Ne oluyor la? Aa, Ama bu yaptığın şey ya. E, ne yapacağım ben? Üst kattaki acil durumuna git diyor. Oğlum acil durum camını kırar şey vardı herhalde. Bir bırak. Aç aç aç. E, kilitli bura. Bura herhalde. Oğlum. Nerede bu? Ha. Al. Şimdi o emziğin ağzına sokacağım. Gel buraya gel. Ha, vurma. Al. Bebeği yatak odasına götür. Ne biçim şeysin ya? Altını değiştiriyordun. Aa, hayır. Bak. Hayır. Ne oluyor oğlum? Bebeğim. O ne? Prens ve koyun. Ee, oğlum ne oluyor bu çocuğa? Sakinleşti. Sakinleşmiyor ki. Bak otur şurada. Bebeğe doğru peluşu koy. Al. Bu değil miydi? Tavşan. Koyun herhalde. Tamam. Okuma sahnesini alalım. Bakalım bu hikayede ne var? Saray boyunca soğuktu, ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti ve esti. Eyvah, perde ardına kadar açıldı. Küçük prens uyumaktaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarını bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. İçki getirdi. Ben kirliyim dedi. Prens koyun kıyafetini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymaya izin ver. bir, iki, üç. Ne oluyor oğlum? Bir şey daha dedi. Prens uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hadi gel aramıza katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini tüketti. O has, hastım ne oğlum? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? La, a, ne oğlum? Şeye gönderiyoruz lan. Göklere doğru gidiyor. Lan, lan bebek. A. Allah Allah. İyi geceler niye iyi geceler yazıyor? Vay seni çakal seni. Görüyor musun bebek? Şu kadar boyu var, türlü türlü huyu var ya. Hmm, ikinci perde. Başlamak için yok. Bundan sonrasının devamında çekerim. E, ilk perde ilginç başladı. Bebek bizi göklere kaldırdı. Zaten bebeği sin ne olduğunu anlamadım ki. Sinirlendi herhalde. İkinci gecede. Neyse bundan sonraki videoda bunun devamını çekerim. Bu videoyu eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.